Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem düğüm büyüsüdür. Eğer biri size iplerle büyü yapmışsa bu düğüm büyüsüdür. Evinizin içinde ipe benzer düğümlenmiş bir şeyler buluyorsanız ve bunu bozmak için nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin yakında bir yere toprağa gömün. Kısa sürede bu yapılmış olan büyü bozulacaktır. Eğer ki olumlu sonuç elde edemezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha farklı şekilde yardımcı olmaya çalışabilirim. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıktısını alın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem cin büyüsü. Cin büyüsü dediğimiz, size eğer ki cin aracılığıyla yapılmış olan büyüler varsa bu büyüleri bozmak için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. 20 ya da 25 günlük bir süreçte bütün yapılmış olan büyülerin olumsuz şekilde etkileneceğini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp'tan ulaşın. Allah'a emanet olun.